Yavrularını ve bu güzel anneye yuva arıyoruz arkadaşlar. Sokakta kalmaması için bu güzel canlara evinizi açacak, bunlara sahip çıkacak güzel insana, güzel yürekliler arıyoruz. Eğer sahiplenmek istiyorsanız benim WhatsApp ve YouTube kanallarımı biliyorsunuz. Oradan mesaj atabilirsiniz ve iletişime geçerim ben sizinle. Güzel, mutlu bir yuvaları olsun. Bu sokak hayatlarından, sokaktan kurtulsun bu canlar.
Şu diyor çok güzel poz verir.
<laughs> Poz veriyor bunlar. Evet. Amcası bunlar poz veriyor. Bu.